İhtimal Hasan Usta'da da duydum.
Bu ırk ayrıdır.
Başka birinde duymadım.
Aktay'la aynı ırkta olduğumu kabul etmiyorum zaten.
Hadi. Oo. Logo yerine de hep şeydir ha.
Açtı direkt eniş takımlarını.
<laughs> İş takımlarını aç ben değil. Evet, bunu da aldık. Sen dur hani. Volkan ilk atış senin.
Tamam.
Yanaştırıyor ama biraz.
Yavaşla da ama ha.
Yavaşla yavaşla.
Yavaşla ama.
Abi orası tamamdır. Durursam kaçar.
Yavaşla biraz daha.
Tabelanın orada biraz.
Aha burada.
Aha içeride.
Ha orada da.
Hani be?
Hadi.
Aha.
Geçen hafta.
Tamamdır.
Evet tamam.
İçeri de gitti be. Evet. Onu da aldık.
Hadi Volkan hazır ol çünkü sana dediğim gibi fişekleri bilmiyorum nedir.
Tamam. Sen bunu ye.
Aman anam.
O titre nasıl titre?
Baba bak nasıl titre.
Ne yaptı kendini gördün? Evet aldık. Uğraştan çok kalktıydı geçen hava girdiğimizde ama dur bakalım kalkacaklar mı? <gasps>
Hadi abi.
Ay be!
Ben girmem ha.
Katladı kendini.
Hadi yürü al.
Yok girmem vallahi.
Vurması değil.
Yok ya.
Balyalara dikkat et Volkan ama karga mı değil mi tam görmedim.
Ne için Olkan dikkat ediyor?
Aha.
Tut.
Hadi dayı.
Vurdu.
Nereye gitti bu?
Oturun.
Patlayacak.
Yok yok şeyi vurma.
Görmem beni.
Vallahi kalktılar, o yanında iki tane vardı be. İkisinde de vurdum be.
Sayılmaz.
<laughs> O geçti artık.
<laughs>
Aha aha. Aha yerde.
Nerede be? Görmedim ben bir şey ama bomba.
Hadi.
Aha şimdi gördüm. Oo. Onu da aldık.
Volkan'ı alıyorum zannettim ha.
<laughs>
Girdim içeri zaten.
Elime ne diyorsun?
Nereye?
Volkan. Tut. Hadi be aşk girdi ya.
Aha kondu. Oy.
Bu arkaya, yan tarafa.
Oğlum kuşa bak.
Muhtemelen tamam.
Şimdi kalktı.
Ha. Evet. Onu da bulduk. Buradan şeyin kökünde. Açtın kamerayı mı?
Açıktır ama ben görmedim.
Kalktı yukarı.
Ha görmem mi? Oturur telli. Ha bak.
Aha burası aha
Ha bak işte. Ha.
Siktir.
Daha var.
Koşturur.
O ne?
Bunu atacaksın.
Aha oracak.
Oradaydı be o da.
O ne? Üstüne gelin.
Gelin üstüne gelin. Hadi.
Ne yapan acaba? Ha. Çat. Ama be.
Yok da be o kadar uzağa.
Bak be buraştan attı kendine karga gelmedi ha.
Çünkü arkasına geldi.
Onu büktüm.
Onu nasıl şaşırdılar ha?
Ha. Ne gördün kendin? Gel hadi. Hadi gel. Ve bırakalım acaba çıkarttın? Ha? Bırakalım mı acaba yine yoksa?
Ne bırakması be.
Tamam hadi.
Ne bırakması be.
Ben çekemedim ha.
Ben çektim.
Aa gelir. Olkan benim yoksa senin.
Hadi be.
İş fark etmez. Beraber de atabiliriz.
Tut sen dümeni o zaman.
Kondu.
Oo.
Mum oldu be.
Oo.
Mum oldu be. Mum. Nasıl?
Çok güzel bu fişek.
Gene ön tetik ha. Evet aldık kargayı. Evet.
Kolay gelsin.
Tamam.
Ha.
Bu aşağıda bir mandıra vardı. Onun etrafında çok vardı. Çok geldiler. Şimdi var.
Senindir mandıra.
Ha benimdir, benimdir.
Bir şey demezler yani.
Ya ayıp ettin, benimdir mandıra. İstersen gidelim beraber.
Evet, bunu da bulduk aldık.
Bak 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 kandıracak galiba kendileri Volkan'a. Kaç kattı kendileri geri zekalı. Hadi Volkan bunu at harika.
Patladın buna. Patladın hadi.
Aman anam bunu da biçtim.
Çok güzel düştü ha.
<laughs> Aa. Evet bulduk bunu da. Tarafa doğru birazcık geciktik kendini. Belki bir cez hafta Temmuz'a doğru sakladın.
Ve madem çok da para yoktur. Süre de kısadır. Hadi. Yapma be.
Tutmadım be, ikinciyle tuttu.
Hani gider. Öteki de canlıydı sanki.
Beklerim düşsün ama.
Görün mi? Düştün mü?
Bir şeyler oldu be dayı.
Düşüyor. Düşüyor. Aa düştü gördün. Düştü zeytinin arkasına.
İkinci de.
Evet. Kargayı bulduk. Şeyim. Sordum yine sakın ha dedi bana. Ne için dedim ben de? Bunun dedi bana yarısı etmez. Gerek yok.
Nasıl gördün değil mi?
Tabii neyi beklen? Hadi at bir daha be.
Ne yapmadın be ikinci?
Allah Allah. Ne var mama? Bak yuvaya.
Yuvaya bak. İçinde var ha bir sürü de.
Aha saksağan kalk yerinden.
Tamam be. Dur be, sakin ol da oturur.
Mis gibi açaydım o kamerayı.
Gene ay ay.
Niçin gitti be ama be? Yuva var.
Bu defa Sunay değildi galiba.
Sonaydı bu. Sen de şey ya.
Ne biçim konuşun be öyle?
Duymadım o vakit telefon.
Yavaş.
Ne oldu?
Devam edelim.
<laughs> Devam.
Alamadım nişan.
Ha. Başka tarafa vurdu.
Hayır.
Aman!
<laughs> Oh, kaçıyorum. Kaçıyorum.
Pardon! <laughs>
Çok dibine vurdu be. Alamadık gene.
Yo! Aman Allah'ım! Saksağan her gördüğünü anlatacak böyle.
Yeter be Volkan.
Yanaşmayın yola.
<laughs> Şimdi o bir mendil buldu da gözlerini temizler.
Yanaşmayın oğlum dedim yola.
O şu toprak gitti için.
Aman Allah'ım.
<laughs>
Öleceğim. <laughs> Aman öleceğim.
Ya da buldu bir suda sokar kafasını içine hayvan. <laughs> Temizlesin topraklar üstüne.
<laughs> Mamurlasın diye.
<laughs> Aha, aha o turu görmen kendini.
Tamam.
Gayet free. Ama <laughs>
Bir saniyeyle ana, bir saniyeyle kaybettim kendimi.
çünkü o yatı.
Kargadır.
Tamam mı?
Bir saksağan, bir gamaz.
Bekle kaçsın da bence. Çünkü şey kapı olur. Çalayım boru. Ha.
7.
Yedi ama uzadı.
Ha bağırır.
Uzadıydı.
Evet.
Gider mi daha?
Aha, aha saksağan. Aha.
Ben görmedim ha.
Ha evet evet. Sen zaten görmeyin gerek yok.
Seker ağacın
Ama bana bir vurdu da
Atacağım Volkan. At hadi.
Atamadım.
Hadi be at sen. At sen. Hadi.
Hani görmedim.
Hadi.
Vurdum yani.
Neyse. Gayet sağlam gider. Korktu gibi geldi be.
Ha.
Baykuş gibi bir şey ver ha.
Keklik mi bu?
Keklik mi acaba?
Kekliktir.
Vallahi kekliktir be.
Çekelim seni de videoya.
Ha, bak ne güzel oturuyor.
Hoş! Umurum yedi.
Neyi aha?
<laughs>
Aha. Oo abi da.
Oo.
Be manyaklık etme, arabaya vuracaksın. Bak ama ha.